Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları, Alice eğitim alıyor.
Hmm.
Hala uyuyor musun Alice? Kalkma zamanı geldi.
Beş dakika daha.
<laughs> Uyandın mı? İyi uyudun mu?
Evet, çok güzel uyudum. Çok teşekkür ederim. Tamam, bakalım. Bunları bulmak zor olmayacak Ben amca.
Alışverişten sonra eve gel Alice.
Hı hı. <laughs> Benim için endişelenmeyin. Hemen geri döneceğim. Görüşürüz.
Dikkatli ol.
Tamam.
Sence bir şey olur mu Ben?
Ha, merak etme, olmaz. Evimize ilk geldiğinden beri ne kadar düzeldiğini düşün.
Ha?
Aa.
Ha?
Ha? Ne kadar şaşırdığımızı hatırlıyor musun? Tek yeğenimiz gecenin bir saati kapımıza geldi.
Ama en çok bize olup bitenleri anlatmadığı için endişeleniyorum. Neden saklıyor?
Bence işin en tuhaf yanı büyük babasına olanlar. Birdenbire ortadan kaybolacak biri değildi. Keşke Michael bizi arasa ve her şeyi açıklığa kavuştursa.
Buranın ne kadar sakin olduğuna inanamıyorum. Keşke her zaman böyle olsa. Ama korkarım bu asla olmayacak. Asla.
Bakugan oynamaya hazır mısın?
Ha?
Bu Pyrosaurus'un ve ateş duvarı yeteneğimi kullandığımda onu kimse yenemez.
Ben onu kolaylıkla yenerim.
Ha? Ha? Hayır.
Aa!
Ha?
Alice'in Masquerade olduğuna inanamıyorum.
Her şey için teşekkür ederim ama... Ama ben artık sizinle olamam. Hoşça kalın. Gitmem gerek.
Ama Alice!
Bir süre kaybolmam gerekiyor.
Alice bekle, yapma! Ah! Alice!
Yaptıklarım için beni asla affetmeyecekler. Asla. Ve onları suçlayamıyorum bile. Keşke, keşke her şeyi değiştirebilseydim. Ha? Çok tuhaf. Göl donmuş ve yazın ortasındayız. Acaba neler oluyor ve bu kimin şatosu? Onu daha önce hiç görmemiştim. Çok tuhaf. Ha, ha, ha. Hmm.
Ne kadar güzel bir gün. Öyle değil mi Sirenoid?
Evet Klaus, çok güzel bir gün.
Her şey mükemmel. Evren sonunda dengesini buldu ama... Sanki...
Bir geliyor.
Uzun zaman oldu Klaus, değil mi?
Sen de kimsin?
Bana bir dakika verirsen her şeyi anlatacağım.
İlginç. Demek ki sen başından beri Masquerade'tin.
Seni çılgın dünyama soktuğum için özür dilerim. Sana haksızlık ettim. Ve artık özür dilemek için çok geç değil mi?
Sen, daha doğrusu Masquerade, beni yendiğinde pes etmeye hazırdım. Sirenoid'imi aldın ve onsuz bir daha Bakugan oynamak istemediğimi anladım. Ama sonra değerli Sirenoid'im kader boyutundan geri döndü.
Bir mucizeydi.
Hayatım basit bir hal aldı. Şimdi hayatımda sadece denge istiyorum, sadece denge.
<clears throat> Başlıyor.
Ha?
Ne oldu Sirenoid?
Dünyalarımız titreşmeye başladı.
Emin misin?
Sayın seyirciler, bu sabah Büyük Okyanus'ta gizemli bir dev delik keşfedildi. Deliğin çapının her saniye büyüdüğü tespit edildi ve ne yazık ki şimdilik bilim adamlarından resmi bir açıklama gelmedi.
Yoksa bu...
Vestroia'ya bir kapı.
O zaman bunun anlamı...
Bizim dünyamız ve Vestroia bağlandı.
Ve yakında bu durdurulmazsa iki dünya bir olacak.
En büyük korkumuz.
Aa! Aa! Aa!
Alice.
Aa! Hayır, hepsi benim suçum, hepsi benim suçum. Benim yaptığım kötü şeyler yüzünden oluyor. Masquerade'in yaptığı. Dünyada olup biten her şey benim herkese yaptıklarım yüzünden oluyor. Bakuganlarını çaldım ve şimdi herkes acı çekecek. Bir daha asla Bakugan oynamak istemiyorum.
Alice, ciddi olamazsın.
Ne? Ne demek istiyorsun Klaus?
Bence sadece aşırı tepki gösteriyorsun. Ve bunu kanıtlamak için seninle maç yapmak istiyorum.
Ha? Sen ciddi misin?
Gördüğün gibi bu benim geniş Bakugan koleksiyonum. Sen beni yendikten sonra bir gün intikamımı almak ümidiyle Bakuganları biriktirmeye başladım. O gün geldi ve küçük maçımızdan sonra da emekli olabilirsin.
Ama yapamam. Olmaz. Ha?
Umarım senin Bakuganını benim seçmem sorun olmaz, değil mi?
Ha. Subterra, Ventus, Darkus. Ama hepsinin özelliği farklı.
Bakuganlarım gerçekten inanılmaz bir hazine.
Ama Klaus, sana oynamayacağımı söyledim.
Oynayacaksın. Bana ve diğerlerine yaptıklarından sonra Masquerade beni reddetme hakkına sahip değilsin. <laughs>
Saha.
Açıl. Geçit kartı hazır. Ha.
Geçit kartı hazır. Hı.
Bakugan savaş. Haos El Condor kalk.
Ah, ah.
Evet, şimdi de sende sıra. Umarım oynamayı unutmamışsındır.
Bakugan, savaş! Subterra Mantris, kalk!
Çok zor değildi, öyle değil mi? Şimdi sıra bende. Bakugan savaş! Pyrus Siege kalk!
Yeni maç başladı.
Pekala, şimdi hangisi?
Geçit kartı açıl! Ara bulucu!
İlginç hareket. Ha. Geçit kartınla yaptığın arabulucu hareketi Bakugan'ımı bana geri gönderdi. Yani şimdiden pes mi ediyorsun? Hmm. Evet, planın nedir?
Ben bunu yapmak istemiyorum. Hayır. Aa!
Demek öyle. Sanırım sana maç yapmayı öğretmem gerekiyor. Ve bu sefer kaybedeceksin Masquerade. Bakugan savaşçıları biraz sonra devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor. Geçit kartı açıl. Hah! Bakugan, savaş! Darkus Berserker kalk!
Bakugan savaş! Pyrus Siege kalk!
Pyrus Siege üç sıfır G önde.
Klaus'un Aquos özelliklerinde daha güçlü olduğunu sanıyordum. Ama nedense Haos ve Pyrus'la oynuyor. Bunu anlamıyorum.
Ah!
Hayır. Geçit kartı açıl. Geçit kartı kapan.
Bir oyuncu geçit kartını kapatırsa tüm Bakuganlar maç sahasını terk eder ve maç durur. Ama bunu neden yapıyor? İnsanları anlayamıyorum.
Ya oyna ya da oynama Alice. Kararın nedir? Tamam o zaman.
Ah!
Hiçbir yere saklanamazsın. Ya maç yap ya da numara yap. Tamam mı?
O zaman varım. Bakugan, savaş! Subterra Mantris kalk!
Ah! Bakugan savaş! Pyrus Siege kalk!
Yeni maç başladı.
Yetenek etkin. Pyrus ve Subterra bağlantısı.
Güç seviyesi bir sıfır sıfır G arttı.
Bu kadar gücü nereden aldın?
Hey, eğer iyiysen sadece doğru kombinasyona ihtiyacın olduğunu anlarsın.
Geçit kartı açıl! Androstatis!
Ha? Yine mi? Androstasis gibi ucuz hareketler yapmak yerine neden pes etmiyorsun? Beni sinirlendirmeye başladı. Ona bir ders vermenin zamanı geldi.
Bakugan, savaş! Ventus Beast Striker, kalk!
Lütfen Klaus beni oyna. Maç yapmak istiyorum.
Hayır Sirenoid, henüz değil.
Yalvarıyorum. İntikamını alacağım. Bana inanmalısın.
Tamam. Bakugan savaş! Sirenoid al! Aquos Sirenoid!
Tamam, sonunda Aquos kartını oynadı. Maç başlıyor.
Geçit kartı açıl.
Klaus'a yaptıkların için intikam alma zamanı geldi Masquerade. Savaşmaya hazır ol.
Her şey intikam için mi? Yetenek etkin. Ter üfle. Ha?
Seni küçük yaramaz!
Ha?
Seni korkak!
Belki de haklıdır. Belki de korkandır. Hayır. Bir daha Masquerade olmak istemiyorum.
Bu kadar yeter. Maç yapacak mısın, yapmayacak mısın Alice?
Bakugan, savaş! Septera Mantis, kalk!
Bakugan savaş! Pirate Siege al! Oyunu biraz hızlandıralım. Geçit kartı açıl. Dörtlü maç.
Ha? Beast Striker, hayır!
Pirate Siege Beast Striker'dan bir sıfır G daha güçlü.
Sonunda yine korkup bitirme, tamam mı?
Ha? Bu çok tuhaf. Maç sahası sallanıyor. Ha? Beast Striker, Mantis.
Sonunda maç yaptık ve ben kazandım. Ama aslında Bakuganların hiç savaşmadı, değil mi? Ama zaten fark etmezdi.
Ah! Ah!
Sanırım sonunda olman gereken yerdesin.
Bu doğru değil. Ha? Ah! Darkus Centipoid. Darkus özellikle bir Bakugan. Ah! Ah! Centipoid kalk!
Bakugan savaş! Haos El Condor kalk! Geçit kartı açıl! Üçlü maç etkin! Bakugan savaş! Piracy kalk!
Pirate Siege ile birlikte toplam güç altı altı sıfır G.
Pekala çocuklar, misafirimize nasıl oynadığımızı gösterelim.
Bitti. Maç sona erdi. Ve kendimi savunacak kadar güçlü olsam da bu maçı kazanmak istemiyorum.
Bir şeyler yapmalısın.
Ha?
Eğer pes edeceksen bu maç bitti ve kaybettin Alice. Ha.
Ne olacak? Ne yapacağım? Ben... Tekrar Masquerade olamam. Bu olursa bir daha kendimi asla affetmem.
Alice?
Keşke ne yapacağımı bilseydim. Masquerade olursam bu maçı kazanabileceğimi biliyorum. Ama bunu bir daha yapmayacağıma söz vermiştim. Hayır. Asla.
Hı? Şimdi ne oluyor?
Bunun sadece tek nedeni olabilir. Vestroia ve sizin dünyanız bir olmak üzere olduğu için dünya sallanıyor.
Olamaz.
Ben?
Tamam. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Evet.
Dünyayı kurtarmak için Vestroia'ya gidiyorlar. Ben de yanlarında olmalıydım. Bekleyin. Herkes evreni kurtarmaya çalışıyor. Benim dışımda herkes. Nasıl bu kadar bencil olabilirim? Neden bunu yaptım? Neden? Neden? Hayır! Yetenek etkin! Baharatlı saldırı!
Ha?
Centipoid saldırıdan nasıl kurtuldu?
Güç seviyeleri hesaplanıyor. Avantaj Centipoid.
Baharatlı saldırı yeteneğini kullanacağını düşünmedim. Ama dürüst olmak gerekirse maç yapacağını bile beklemiyordum Alice. Darkus'la iki Bakugan'ı yendi. Bu Masquerade'e özgü bir şey. Ama bir savaşçıdan böyle bir şey beklemezdim.
Bakugan! Savaş! Centipoid kalk!
Yeni maç başladı. Sirenoid iki sıfır sıfır G önde.
Acemi çocuk. Aquos dünyasında beni yenebileceğini mi düşünüyorsun?
İzle ve gör. Yetenek etkin. Büyük iniş. Şimdi geçit kartın etkisiz hale geldi Klaus. Ve gücümüz eşitlendi.
Henüz bitmedi.
Ha?
Yetenek etkin. Güç dalgası.
Maç yeteneğin bizimki kadar iyi değil. Bence hala fırsatın varken pes et.
Sirenoid'in gücü bir sıfır sıfır G arttı.
Böyle olmaması gerekiyordu. Centipoid, hayır. Ah, ah.
İyi bir maçtı. Sana karşı kaybedeceğimi düşündüğüm anlar bile oldu.
Biliyor musun? Elimden geleni yaptım. Seninle maç yapmak istememe rağmen kaybettiğim için neden üzülüyorum?
Çünkü sen gerçek bir Bakugan savaşçısısın Alice.
Ha? Sen ciddi misin?
Hey, daha ciddi olamazdım. Ve kendi Bakuganlarını getirmemiş olmana rağmen harika savaştın.
Sanırım haklısın.
Bu oyunun ne anlama geldiğini düşün. Benim Bakuganlarım gibi su, hava, ateş, toprak, ışık ve karanlık. Altı özellik bir şey yaratıyor. Mükemmel denge. Dünyanın da böyle olması gerekiyor. Geri çekilip baktığın zaman anlıyorsun. Herkesin ve her şeyin bir anlamı vardır Alice.
Sanırım anlıyorum Klaus.
Muhtemelen birileri seni merak etmeye başlamıştır.
Bir şey sorabilir miyim? Bu maç bana bir ders vermek için miydi? Evet, Bakugan bizim dünyamızdaki şeyleri simgeliyor. Ama maçımızda neden hem ateş hem de ışık özelliklerini kullandı?
Klaus'a yaptıkların için intikam almanın zamanı geldi Masquerade.
Teşekkür ederim. Ve hoşça kal Klaus.
Hmm.
Ne güzel.
Evet, dünya çok güzel bir yer. Sadece izlemen gerek. Ve dünyayı korumak herkesin sorumluluğu.
Haklısın. Hepimizin bir görevi var değil mi? Ve dünyayı kurtarmak için ben de elimden geleni yapacağım. Sonuçta ben bir Bakugan savaşçısıyım.
Merhaba, ben Maruço ve bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde Vestroia'ya gidiyoruz ve çok büyük bir sürprizle karşılaşıyoruz. Tüm boyut değişti, hem de kötü yönde. Vestroia'nın özellikli boyutları başka özelliklerle birleşti ve yepyeni bir Bakugan soyu oluştu. Çok tuhaf bir tür. Hemen bir şey yap, yoksa işimiz biter. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü kaçırmayın.